Merhaba sevgili arkadaşlar. yedinci sınıf Sosyal Bilgiler birinci dönem ikinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. İl geneli e, yapılacak olan yazılı sınavlara göre hazırlamaya çalıştık sorularımızı. E, burada e, yaklaşık beş tane soru olması gerekiyor. Her biri yirmişer puan, dikkatli bir şekilde okuyacağız ve sorularımızı çözmeye çalışacağız sevgili arkadaşlar. İstanbul'un fethinin ekonomik, kültürel, siyasi sonuçlarını harflerle gösterilen örneklere göre yazmamızı istiyor. İlkiyle başlayalım hemen. Binlerce yıldır hüküm süren Bizans İmparatorluğu yıkıldı. Evet, İstanbul'un fethi son derece önemlidir. Bir çağ açıp çağ kapatan bir e, savaştır ve sonucunda e, İstanbul'un fethedilmesiyle beraber zaten Osmanlı Devleti Osmanlı İmparatorluğu'na dönüşmüş oluyor. E, binlerce yıldır hüküm süren Bizans İmparatorluğu'nun yıkılması arkadaşlar tabii ki siyasi bir e, sonuç doğurmuş olacak. Buraya e, siyasi diyelim. Evet, siyasi. Hatta şöyle üstünden de geçelim. Bir harf hatası yaptık. Sizler tabii ki yazılı sınavınızda daha dikkatli olursunuz. Daha güzel yazarsınız sevgili arkadaşlar. İkincisi, İstanbul'daki bilgin ve sanatçılar İtalya'ya giderek Rönesans'ı başlatıyorlar. Bu da e, ne olmuş oluyor? Evet, kültürel bir e, sonuç doğurmuş olacak. Buraya da kültürel yazalım. Çünkü onların yapmış oldukları çalışmalar, insanlar zaten onları böyle takip ettiği için, beğendiği için onların bir fikir akımı oluşturmasına yol açıyor ve Rönesans'ı başlatıyor diyebiliriz. C'de ise önemli ticaret yolları Osmanlı Devleti'nin kontrolüne geçtiyse tabii ki ticaret işin içinde ise ekonomiden bahsedebiliriz arkadaşlar. Osmanlı Devleti ekonomik olarak güçlenmeye başlıyor böylece. Evet, buna da ekonomik diyebiliriz. Burada verilen örnekleri size de buna benzer bir eşleştirme sorusu sorabilirler. Aman dikkat. Biz sadece burada niyetimiz sizlere böyle güzel tekrarlar yaptırmak, öğrendiğiniz bilgileri böyle pekiştirmektir. Bunu da belirtmiş olalım. Ha, bazen birebir aynı sorular da çıkabiliyor tabii, onu da söylemiş olalım. İkincisi, Osmanlı Devleti'nin uyguladığı iskan ve istimalet politikası kavramlarını kısaca açıklamamızı istemiş. İskan politikası arkadaşlar, E, mesela ne diyebiliriz? Kısaca buna yerleştirme politikası diyebiliriz. Evet, yerleştirme. Evet, yerleştirme politikası. Bunu mesela hani kısaca öğretmeniniz bilgi isterse sizden ne diyebilirsiniz? Ee, Osmanlı Devleti özellikle Rumeli'de mesela fethettiği yerlere kendi insanlarını yerleştiriyor ama oradaki insanlara da dokunmuyor. Onların din, can, mal güvenliğini sağlıyor ve e, oradan o insanların gitmesine böylece engel olmuş oluyor. Böylece insanlar Osmanlı Devleti'nden nefret etmek yerine, değil mi, Osmanlı Devleti'ne bağlı kalmış oluyorlar. Bu son derece önemli bir e, uygulama. Hatta e, yanlış hatırlamıyorsam ilk uygulamayı başlatan da Orhan Gazi olması gerekiyor. Buraya notumuzu da alalım.
Evet, Orhan Gazi diyebiliriz. İstimalet politikası ne peki? İstimalet politikası da arkadaşlar kısaca hoşgörü politikası olmuş oluyor. Evet, hoşgörü politikası. Ee, burada da yine e, oradaki yani Rumeli'de ya da işte başka yerlerde Osmanlı Devleti'nin fethetmiş olduğu topraklardaki insanların e, din e, veya işte kendi kültürel özgürlüklerini e, onlara mesela hiçbir şekilde can ve mallarına zarar gelmeyecek şekilde onları serbest bırakıyor. Bir nevi özgür gibi. Onlar yine kendi dinlerini, kendi kültürlerini yaşamaya devam etmiş oluyorlar. Buna da kısaca hoşgörü politikası yazsak yeterli olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizler yine buralara benim az önce saymış olduğum bilgilerden birkaç tanesini ekleyebilirsiniz. Üçüncüsü, Fetret devrini aşağıdaki sorulara göre açıklayınız demiş. Fetret devri arkadaşlar kısaca mesela buraya bunalım devri olarak da söyleyebiliriz. Osmanlı Devleti için gerçekten çok zorlu bir on on bir hatta on iki yıl diyebiliriz. Bunalım dönemi. Ya şöyle düşünün, bir devlet düşünün ve o devletin bir başı yok. Çünkü esir düşmüş Yıldırım Beyazıt. E, kimler arasında gerçekleşen savaş, e, savaş sonucu ortaya çıkmıştır diyor. Fetret devri ile alakalı. E, Timur hükümdarı Timur'la Yıldırım Beyazıt arasında gerçekleşiyor arkadaşlar. Osmanlı hükümdarı Timur ile e, Osmanlı hükümdarı Yıldırım Beyazıt Han. Evet. Bu ikisi arasında gerçekleşen savaşta Yıldırım Beyazıt Han esir düşüyor Timur'a ve burada devlet başsız kalmış oluyor. Yıldırım Beyazıt'ın dört oğlu arasında bir taht kavgası başlıyor ve on iki yıl sürmüştür diyebiliriz. bin dört yüz on iki ile yok bin dört yüz iki ile bin dört yüz on üç yılları arasında diyebiliriz. Evet, bin dört yüz iki ile bin dört yüz on üç yılları arasında on iki yıl süren bir dönemdir. Ee, peki burada ne olmuş oluyor? Nasıl sonuçlanıyor? Birinci Mehmet, diğer adıyla Çelebi Mehmet diyoruz. Ee, burada o dört tane oğlun arasındaki kavgaya son verecek şekilde beşinci oğlu e, bu kavgaya son verecek şekilde e, oradaki kardeşlerini bastırıyor ve tahta geçmiş oluyor. Onlar arasındaki e, kavgayı sona erdiren kişi bu açıdan e, en son olarak tahta geçmiştir diyebiliriz. Kısaca buraya ne yazabilirsiniz? Taht kavgasına son veriyor. Son vererek tahta çıkmıştır. Siz de böyle yazabilirsiniz. Hatta e, Çelebi Mehmet'le alakalı da söylenen şey şu. E, Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu, yani Osman Gazi'den sonra ilk e, tabii ki Osman Gazi kurmuştur. Osman Gazi'den sonra ikinci kurucu olarak da Çelebi Mehmet kabul ediliyor arkadaşlar. Çünkü düşünün, uzun yıllar süren bir bunalım dönemi var. Devlet yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya belki. Ama ne yapmış oluyor? Bu taht kavgasına son vererek E, orada tahta çıkıyor ve devleti tekrardan yönetmeye başlamış oluyor. Bu son derece önemli bir davranış, tutum diyebiliriz. Dördüncü sorumuz, Osmanlı Devleti'nde Avrupa'ya örnek alarak yapılan aşağıdaki ıslahatların hangi alanda gerçekleştiğini yazınız dedi. Hemen kalemimi değiştireyim. Anadolu'daki ilk demiryolu hattının Aydın-İzmir arasında inşa edilmesi tabii ki ulaşımla alakalıdır arkadaşlar. Çünkü demiryolu inşa ediyorsanız insanlar bir yerden bir yere güvenle yolculuk yapabilirler. Bu açıdan e, ulaşım alanında önemli bir yeniliktir, ıslahattır diyebiliriz. Sultan Abdülaziz döneminde ilkokul ve rüştiyelerin, rüştiye dediğimiz nedir arkadaşlar? Tabii ki ortaokul. Şimdiki ortaokullar. E, bu tarz okulların açılması da tabii eğitimle alakalı bir yeniliktir. Bunlar hep Avrupa, e, yani Avrupalılaşma da diyebiliriz. Yani Avrupa'ya örnek alarak yapılan e, önemli ıslahatlardır. Kırım Savaşı sırasında ilk telgrafın kullanılması da e, haberleşme ve iletişimle alakalı bir yeniliktir. Evet, haberleşme bizim şu an günümüz e, bilgileriyle iletişim diyebiliriz. Evet, cevabımızı yazdık. E, ıslahatlara da bazı örnekler vermiş olduk böylece. Beşinci sorumuz, aşağıda açıklamaları verilen sanat unsurlarının ismini boş bırakılan yerlere yazınız dedi. Bunu da size sorabilirler. Osmanlı Devleti'nde ya da Osmanlılar'da e, işte önemli e, sanat e, faaliyetleri nelerdi diye. E, bunlara mesela birçok örnek verilebilir. Ebru, minyatür sanatı, çinicilik, e, hat sanatı, sonra tezhip var mesela. Birçok böyle örnekler var. Biz iki tanesini sorduk burada. El yazması eserleri süslemek ve metnin daha iyi anlaşılabilmesi için perspektif olmadan, yani o büyüklüğüne küçüklüğüne falan dikkat etmeden yapılan resim sanatına minyatür adı veriliyor. Ben çok severim. Evet, orada mesela o çizimleri, detaylarını falan incelemek, bakmak, hatta böyle yaklaşıp e, o insanların çizilen böyle e, giysilerini, kıyafetlerini, çevredeki o eşyaları falan incelemek çok hoşuma gider. Bunu belirtebiliriz. Özel olarak hazırlanmış toprağın sırlanarak çeşitli nakışlarla süslenip pişirilmesiyle ortaya çıkan süsleme sanatı da arkadaşlar, İznik mesela bu açıdan son derece önemli bir merkezdi. Çini yapımı, yani çinicilik diyebiliriz. İki tane e, sanat unsuruna yer vermiş olduk böylece yazılı hazırlık çalışmamızda. Evet arkadaşlar, beş tane sorumuzu böylece sonlandırmış oluyoruz. Umarım sizler için keyifli ve verimli bir yazılı çalışması olmuştur. E, sınavınızda başarılar. İnşallah çok güzel yüzlük kağıtlar getirirsiniz. Ailenizi de kendinizi de memnun ve mutlu edersiniz. Yeni yılda hepinize başarılar, sevgi dolu böyle başarılar, mutluluklar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.